Merhaba arkadaşlar, ben Can. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sweet Bonanza oynayacağız. Bakalım Sweet Bonanza ile bugün neler yapacağız. 1.8K ile başlayacağız. Bakalım, görelim neler olacak. Tekli hamlelerle devam ediyoruz. Buradan da boş çıktık. Hala spinlerimiz boşa gidiyor. Karpuzlarımız geldi, muzlarımız geldi. Yine boşa çevirdi bizi. İlk el için hiçbir şey çıkartamadık. 1.8K ile tekrardan devam etmek istiyorum. Bakalım bu el neler yapacağız. Gelsin spinlerimiz bakalım. Bizi boşa çevirmeye devam ediyor Bonanza. Hiç fena değil. Güzel. Devam et. Hadi devam et be. Hadi devam et be. Hiç fena değil ama. Hiç fena değil. Devam edelim. Spinlerimiz gelsin yine. Boşa çevirme bizi artık. En azından buradan bir şeyler çıkartalım. Hadi gel. Yapma be. Yapma be. Hadi bakalım. İkinci el hiç de fena değil. Ama tabii ki her zaman dediğimiz gibi daha da iyisini bekliyoruz Bonanza'dan. Başlayalım. Boş geçmeye devam ediyoruz. Maalesef ki boş geçmeye devam ediyoruz. Yani en azından şuradan bir şey çıkartsaydık çok iyi olacaktı. Bir şey vermiyor bugün Bonanza bize. Bir sürpriz yapacak mı diye bekliyorum açıkçası. Hala boş geçiyoruz. Bu turu da böyle geçtik. Tabii ki devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Şuradan bir şeyler çıkartalım be. Muzlarımız geldi. Eriklerimiz geldi. Maviler geldi. Karpuzlarımız, üzümlerimiz geldi. Elmalarımız geldi. Hadi. Şuraya bir çarpan düşmedi ama spin aldık. Hadi bakalım. Yapma be. Yapma be artık be. Hadi ama ya. Buradan devam etmeyeceğini biliyordum zaten. Hadi ama ya. Şunları boşa geçmememiz lazım. Şuradan devam et, güzel bir çarpan çıkartsaydık bari be. Hadi ama ya. Bu kadar da boşa atmazsın bizi. Devam et. Hadi devam et. Hadi gel şuradan artık be. Çok kötü ilerliyoruz arkadaşlar. Yani beklentilerimi hiçbir şekilde karşılamadı şimdiye kadar. Yani şuraya bir çarpan atsaydım bari be. At şuraya güzel bir çarpan. Hayır, vermedi. Devam edelim istiyorum. Bu sefer bir şeyler kazandırmasını bekliyorum. Boşa düşürme beni be. Boşa düşürme beni be. Ya ilginç. Hiç doğru düzgün çarpan alamadık. Hiçbir şey alamadık daha doğrusu. Bize oyun oynuyor Bonanza resmen. Bonanza bize oyun oynuyor şu an. Hala da aynı şekilde devam ediyoruz. Vermeyeceğini adım gibi biliyordum zaten. Arkadaşlar kötü ilerliyoruz. Bir tık arttırıp 2K'dan devam etmek istiyorum. Bakalım ne verecek bize Bonanza. Ya da neleri bizden yine alacak. Başlayalım. Hadi güzel ilerliyorsun. Hiç fena değilsin. Hadi, hadi ama, hadi ama. Daha iyisi olmalıydı.
Eriklerimiz, karpuzlarımız, üzümlerimiz geldi. Devam et bari şuradan be. Şuradan devam et bari be. Çarpanlarımız yine boşa gidiyor. Hiçbir şey çıkartamadık. Hadi. Yok, vermiyor. Evet. Boşa kürek sallıyoruz. Resmen boşa kürek sallıyoruz. Hiçbir şey vermedi. Yine hiçbir şey kazandırmadı bize. Hadi. Hadi ama. Hadi ama. 2K'dan devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir şeyler alalım bari. Vermiyor. İnat etti Bonanza bugün. İnat. Hadi bakalım. Anlam veremiyorum. Yani şuradan bari çıkartalım be. Hadi şuradan çıkartalım be. Çok güzelsin. Devam et bari. Şuradan devam et bari be. Yapma be. Yapma be. Yani şuradan devam etseydi. Hadi. Hadi güzel. Devam. Devam ama ya. Devam ama ya. Ya böyle geliyor. Daha sonrasında bir şey çıkartamıyoruz veya çarpanımız gelmiyor. Hadi bir çarpan çıkart bari bana. Bir çarpan gönder. Fena değil. Fena değil. Bu biraz rahatlattı bizi. Yani öyle düşünüyorum. Hadi. Harikasın. Hadi devam et be. Şuradan devam etmeliydin ama ya. Şuradan devam etmeliydin ama ya. Yani şurada var ya, çok daha güzel bir şeyler çıkartabilirdik. Hadi üzümleri gönder bana. Hadi üzümlerimizi gönder. Hadi devam et oğlum. Hadi. Yapma be. Neyse. Neyse, fena değil. 2K biraz kendini gösterdi. Şansımı tekrar denemek istiyorum 2K'dan. Hadi bakalım. Gelsin spinlerimiz. Eriklerimiz geldi oradan. Üzümlerimizi de çıkarttık güzel bir şekilde. Mavilerimiz, karpuzlarımız da geldi. Muzlarımız geldi. Bir çarpan çıkart bana artık be.
Boşa geçmeye devam ediyor. Hadi. Hadi devam edebilirsin. Devam edebilirsin, güzel ilerliyorsun. Harikasın, devam et be. Ya şuradan devam et be. Ama yine de fena değil. Yine de fena değil. Bu şekilde ilerlemek istiyorum. Ama maalesef yine bizi boşa düşürmeye devam ediyor. Bu elde de pek fazla bir şey çıkartamadık. Hep beraber 2K'dan devam edelim arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Tekrardan gelsin spinlerimiz diyoruz. Muzlarımızı çıkarttık. 8 çarpanla sadece muzlarımızı çıkartabildik. Hala boş atıyor bizi. Erikleri çıkarttık. Karpuzlarımız, üzümlerimiz geldi. Muzlarımız geldi. Devam et oğlum. Devam et be oğlum be. Devam et be oğlum be. Hadi ama. Hadi ama. Harikasın. Şuradan daha iyisi gelir diye bekledim ama sadece 4000 lira çıkartabildik. Yine de hiç fena bir kazanç değil. Şuradan devam eder mi diye bekliyorum. Şuradan devam eder mi diye bekliyorum. Sen yine de harikasın. Sen yine de çok iyisin Bonanza. Çok iyisin. Hadi bakalım. Evet. Evet, karpuzlarımız falan gelsin. Abi. Bekliyordum. Gerçekten daha iyisini bekliyordum. Hiç de fena değil. Tekrardan son bir defa 2K'da şansımızı denemek istiyorum. Bakalım kasamızı, kredimizi katlayabilecek miyiz? Hadi bakalım. Gel bakalım Bonanza. Boşa düşürme beni. Güzel. Daha iyisin. Daha iyi olmalısın. Hadi ama. Harikasın. Devam. Şuradan devam etsene ya. Şuradan devam etsene ya. Yapma. Yapma ya. Yapma ya.
Abi hiçbir şekilde bu el bir şey alamadık. Şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Şuna bakar mısın? Tek bir hamle getiriyor ve bizi geriye atıyor. Hadi devam et bari şuradan. Hayır. İnat etti, vermeyeceğim dedi. Hadi ama ya. Hadi ama ya. 35 çarpanı kaçırdık. Son kez dedim ama bana bir şeyler vereceğini düşünüyorum. 2K ile devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer bir şeyler alabilecek miyiz sizce? Hep beraber görelim. Hadi gönder gelsin. Karpuzlarımızı aldık. Muzlarımız geldi. Boş geçtik yine maalesef. Hadi. Hadi devam et oğlum. Devam et be. Devam et be. Şuradan devam etseydi çok güzel olacaktı. Hadi bakalım. Muzlarımız geldi. Eriklerimiz geldi. Karpuzlarımız geldi. Harikasın, devam et. Çok iyisin, devam et be. Abi devam et şuradan be. Şuradan devam et be. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya. Hadi şuradan devam et bari. Üzüm gönder bana. Devamını gönder şunun. Hadi oğlum. Hadi ama. Hadi ama. Fena değil. Fena değil. Devam edelim bakalım devamında neler göreceğiz. Şunu alsaydık iyiydi. Olmadı. Hadi bakalım. Hayır. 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 Tekrardan boşa düştük. Buraya kadarmış. Yapacak da fazla bir şey yok. Arkadaşlar yayınımı, videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yine yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.